Hekimlik mesleği üyesi olarak Hekimlik mesleği üyesi olarak Yaşamımı Yaşamımı insanlığın hizmetine adayacağıma İnsanlığın hizmetine adayacağıma Hastamın sağlığına Hastamın sağlığına Ve esenliğine Ve esenliğine Her zaman öncelik vereceğime Her zaman öncelik vereceğime Hastamın özerkliğine ve onuruna ve onuruna saygı göstereceğime saygı göstereceğime insan yaşamına insan yaşamına en üst düzeyde saygı göstereceğime en üst düzeyde saygı göstereceğime görevimle hastam arasına görevimle hastam arasına yaş yaş hastalık ya da engellilik hastalık ya da engellilik inanç inanç etnik köken etnik köken cinsiyet cinsiyet milliyet milliyet politik düşünce politik düşünce ırk ırk cinsel yönelim cinsel yönelim toplumsal konum toplumsal konum ya da başka herhangi bir özelliğin ya da başka herhangi bir özelliğin girmesine izin vermeyeceğime girme, Hastamın bana açtığı sırları, sırları yaşamını yitirdikten sonra bile gizli tutacağıma yaşamını yitirdikten sonra bile gizli tutacağıma mesleğimi, mesleğimi vicdanımla, vicdanımla onurumla onurumla ve iyi hekimlik ilkelerini gözeterek uygulayacağıma Hekimlik mesleğinin, Hekimlik mesleğinin onurunu, onurunu ve, saygın ve saygın geleneklerini bütün gücümle, gücümle koruyup, geliştireceğime, koruyup geliştireceğime mesleğimi bana öğretenlere mesleğimi bana öğretenlere, meslektaşlarıma, meslektaşlarıma ve öğrencilerime hak ettikleri, hak ettikleri saygı ve saygıyı ve minnettarlığı göstereceğime tıbbi bilgimi bilgi hastaların, hastaların yararı ve sağlık hizmetlerinin geliştirilmesi için paylaşacağıma ve sağlık hizmetlerinin geliştirilmesi için paylaşacağıma hizmeti en yüksek düzeyde sunabilmek için Kendi sağlığımı, kendi sağlığımı esenliğimi, esenliğimi, ve mesleki yetkinliğimi, ve mesleki yetkinliğimi korumaya, dikkat korumaya dikkat edeceğime, tehdit ediliyor olsam bile, ediliyor olsam bile tıbbi bilgilerimi, tıbbi bilgilerimi insan, haklarını, insan haklarını ve bireysel özgürlüklerini ve çiğnemek için kullanmayacağıma çiğnemek için kullanmayacağıma kararlılıkla kararlılıkla özgürce özgürce ve onurum üzerine ve onurum üzerine and içerim and içerim yolunuz açık olsun <laughs>